Birazcık saygı göster. Tavrına dikkat et. Konuşulmaz Eşçıl'a bu şekilde. Küstah tavrına burada oturup tahammül etmez kimse.
<laughs> Anlamamışsın, ben değilim tutumu yanlış olan, belki kaçırdın. O şiretlerdenim ve yaparım istediğim her şeyi. Bilerinin bel kemiği, kızdın mı saygısızlığıma? Kim gösterir ki saygı buna? Çok affedersiniz, dövüşmekten korkmazdı amirler, gündem olmazsın. Üzgünüm sağa kaydıramam, kaybettin ilgiyi.
Zeka taşır bizleri ileri.
Kalmaz bu durumda saygım, sizleri yiyip yutarım.
Sen ve viler boş ve de cahilsiniz. Özentiler uyarı dinlemezsiniz.
Ama tahrik mi ettim? Melek başıyla geldiğimde tabii ki fark ettim. Kızarmıştı yüzün iyice, savaş yoksa listenizde. Silah satışı neyine? Saygısızlığım sayesinde ben başladım şüphelenmeye. Şaşırmadın başsız meleğe, açıklaman hazır mı?
Bitti toplantı.
Son derece verimli bir toplantıydı.